Herkese selamlar. Yeni bir mobil oyun olan Tower Conquest'e hepiniz hoş geldiniz dostlar. Samed Güngör Lite YouTube kanalındayız. Samed Güngör Lite YouTube kanalında her gün yeni mobil oyun videolarıyla karşınızda olmaya çalışıyorum. Videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ve hala abone değilseniz kanala abone olarak sizler de videolardan ve çok daha fazlasından anında haberdar olabilirsiniz efendim. Şimdi Tower Conquest, ee, yani benim tahminimce, boşver saçmalayacaktım, vazgeçtim, direkt oyuna girelim ya. Sanırım kule fethedeceğiz falan diyecektim böyle. Ha, karşıda böyle zombi ordusu var. Bizde de burada bağıran bir beyefendi var. Bu beyefendiyle kendi kalemizi korumaya çalışacağız. Aynen öyle, bak neymiş amacı? Ee, kendi kulemiz yıkılmadan düşman kulesini yıkmak. Peki. Birimleri çağırmak için mana. Sağa sola giderek düşmanı görebilirsin. Aha da adam geldi. Hadi reis. Vur tırmığınla. Vur tırmığınla kardeşim. Hoçiş. Ne biçim vuruyor hotur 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 hotur. Ama birden bir celallendiler sanki. Kardeşim bizde de alev topu var. Sal bakayım kaleni. Üh. üç x var mı ya? Vallahi löp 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 diye indirdik elemanı. Süreden de kazanmış olmamız lazım. Bütün yıldızları aldık. Ve kutumda ne var? Kutumda beş tane şövalye var abi. Yeni bir başarımın kilidi açıldı. Hazine avcısı. Yeni üniteyi açmak için orduya tıkla. Hazır. Siyah şövalye. Sıradan kralın adamları. Köle. Haydi. Kardeşim köle de demeseydin ya. Siyah şövalye maksimum seviyeye ulaştı. Köylü maksimum seviyeye ulaştı. Bu da mı köle? Ama herkese köle çok ayıp, adı, adı, ayıp ya. Ha buna kule. E koskoca kuleye de köle deseydiniz de bir görseydim sizi. Ayıptır kardeşim ya. Herkese mi köle? Bu kim misal? Rahibe. Buna da mı köle? Nadir kralın adamları köle. Nadir kralın adamları köle. Sihirbaza da büyücüye de oha kanka. Grifon adamı. Kralın destansı adamı. Evet ama köle.
Sıradan yaşayan ölü köle. Abiciğim biri bir şeyin sonuna sürekli köle eklemeye gayret etmiş. Bu da robot köle mi abi? Vallahi robot köle. Allah'ım. Çok iyi değil mi ya? Nadir robot köle. Bunlar da mı köle hocam? Bu ne? Sumocu köle mi? Nadir Jade İmparatorluğu kahraman. Bak bu herif kahramanmış kanka. Ama bir tık geriye geliyorsun. Köle. <laughs> Yine mi ya? Oğlum çok iyi değil mi? Bu. Destansı kralın adamları kahraman. Lan her şeyi okudum arkadaş yani. Abi köle diyecek ne yaşadın ama ya. Evet birader çok güzel indirimler. üç yüz liradan yüz liraya düşse de alsam diye bekliyordum zaten. İndirimleri. Başlangıç paketi. Bunların hepsine şimdi sahip olmak ister misin? Sadece otuz lira ya. Bir, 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 bir dur hocam ya. Telefon çağrısı aldığında oyunu durdur... Dur, dur, Hayır bir git be. Sana ne ya? Telefonumu kim şey yaparsa yapar, ararsa arar. Kardeşim bizim adamlar e, narsist galiba. Çünkü köle diyorlar. Bir daha upgrade. Tamam kardeş geldi yavaştan. Bu kardeşe bir destek. Ablam arkadan çok böyle niyeti bozuk geliyor. Yenilmiş düşmanlar bazen mana küreleri düşürürler. Kendiniz için e, mana kürelerine dokunun. Toplamak için. Toplarız anam. Vallahi ben seviyemi bayağı arttırdım. Benim kafam rahat. Ablam orada ne kadar çığlık dağıtıyor olsa biz burada rahatız efendim. Biz burada rahatız. O kalenin de içinden geçeceğiz. Bak kritik vuruşlar. Bir alev topu ağzının ortası. Uy. Ağzının ortasına dedim de ben tek atacağını düşünmedim be adam. Harbiden böyle yapıştırdı çat diye. Hocam yeni bir şey açılana kadar galiba bizim ilerlememiz gerekecek. Şu an baktığın zaman biz de köleyiz diye tahmin ediyorum. Samed Güngör köle. Hı hı. Hemen şuradan diğer savaşa bir dahil olalım. Abi belli bir enerji durumu var. Tek seferde sadece beş savaş falan mı yapabileceğim acaba? Hemen şöyle bir maksimum upgrade'leri alırız. Şövalye atarım canım, daha neler ya. Biz, biz köle miyiz ya? Biohazard suite'li e, şey geliyor.
Zombinin birine ne yaptım? Kalp mi attım? Az önce adamın üzerine tıklayınca adam bana katıldı. Ya resmen şöyle bir olay döndü yani. İhanet et. Tamam. Ama bak bu sefer onlar bana fazla vurmaya başladı köylü bey. Biraz ayıp ediyorsunuz efendim. İki dakika içerisinde kazanmalısın dostum. Alev topunu ye ağzına. Tamam. Alev topu bir daha gelene kadar biz bu herifi malamat etmiş oluruz zaten. Al üç x'e. Yerle bir edildi. Düşman üssü yerle bir edildi. Sandıktan okçu köle. Hemen çağıralım kendisini. Ha, seviye verebiliyor muyum? Kule seviye üç. Zavallı kule. Zavallı köle seviye dört. Zavallı şövalye. Bu birimi açmak için dokunun. Okçu. Peki zavallı mı? Ve level bir mi? Evet, galiba öyle. Çizimleri hoşuma gitti ya. Çizimleri gerçekten fena değil. Ücretsiz. Ama kenarda reklam işareti var. Ben yemedim onu hocam. Ben onu yemedim. Öyle kolay kolay her baba yiğit bize reklam izletemez. Bütün statları full adamlarımın. Okçular güçlü ama kırılgan uzun menzilli birliklerdir. Onları diğer birimlerinizle koruyun. Peki full okçu spamlersem kim ne diyecek bana? Bence kimse bir şey diyemez ya. Dayı yavaştan hareketlensek mi ya? Tamam. Piyade artı okçu kombosu yapıldı. Piyade artı okçu ya. Direkt bak önden sürekli piyadeyi eksik etmeyeceğiz. Hemen geliyor piyade. Okçunun üçüncüsü konulduğu an daha da sırtımız yere gelmez. Bak üçüncü okçu da geliyor. Oy. O ee, biyohazardlı fena. Maksimum seviyeye ulaştık.
Bir alev topu. Kuleye teşekkürler. Patladı kule. Full okçu kombosu ya. Direkt yani e, oyunun olayı bu. Genelde bu tarz oyunlarda menzilli ünite ardı ardına ardı ardına dizdiğin an adamlar genellikle karşılık verebilecek güçte olmuyorlar. Menzilli üniteler çünkü acayip fark ediyor. Görev tamamlandı. Kaşif. Hoş geldin Müptezel. Sen patlıyorsun nasıl olsa. Patladığın için seni bir köleyle durdursam. Tamam. Şimdi esas orduyu sahaya çıkarmanın vakti geldi. Öndeki oyalıya dursun. Esas orduyu dışarı çıkarmanın vakti geldi abi. Hemen şöyle okçuları kullanalım. Alev topunu base'e atmak için kullanacağım. Çok güzel can gidiyor ya. Alev topunu var ya base'e fırlattım mı? Öf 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 yani. Çok sağlam canları gidiyor. Ee, doktor bu ne? E, doktor bu adamlara tek atıyor. Bak bu hiç hoş olmadı. Neden? Çünkü okçularımı yan yatıracak orada. Hı hı. Ben o kadar okçu steklediydim oraya ama ya. Şu alev topunu at kafasına kurtulalım ya. Ben o kadar okçu spamlediydim oraya. Ayıp değil mi? Çünkü okçuların yani içinden geçtikleri zaman ben pek haz almıyorum. Yaşayan ölü sandığı. Ha, güzel. Bu öldüğü zaman patlıyor bir de. Tüm hedefleriniz tamamlandı. Kapıya dokunun ve bilinmeyen dünyalara seyahat edin. Tüm ödüller toplandı. Bilinmeyen dünya. Ama önce bir bekle canım. Görevler üç elmas. Bir bekle, bizim işimiz var burada. Eskimiş. Ver ver. Hmm, gel şuradan biohazardlı zombiyi de çağıralım. Tamamdır. Şimdi savaş meydanına. Bu sefer kimle savaşacağım? Fabrika. Artı kalkanlı robot. Vay. Üniteler falan değişiklik gösteriyor. İlginç. Peki. Kalkan robotu kalkan olmadan daha fazla hasar alır. Savunmasını zayıflatmak için geriye atın. Na- nasıl? Tutayım sürükleyeyim mi? Birazcık çok mu dip dibeyiz acaba?
Biz de bir ünite çıkaralım ya. Aa, Houston bir sorunumuz var. Tamam, ben bunları ben bunları halledeceğim hocam. E bak güzel bom güzel patladı, güzel. Peki arkaya okçu yığarak bu sorunu kökten çözüme kavuşturacağım. Bir alev topu, bir okçu daha, bir dal daha adam, bir tane patlayan reis, bir okçu hanımefendi daha. Ne vereceksin sandıktan? Oy, bayağı şey verdi. Seviye aldık galiba ya. Hı hı, seviye dört olduk. Ondan dolayı ordunun da seviyesi arttı. Bütün adamları maksimum seviyeye getirdim. Bu devi çıkarabilsen zaten eskimişi, o bayağı götürür olayı da zor çıkar ya. Harmancı. Baba o herif bana bir tehlikeli gibi gözüktü be. Harmancı neymiş ya? Çok tehlikeli gibi gözüktü bana. Bilemedim yani. Abi umarım patlatarak öldürür hepsini. Bir daha geliyor harmancı. O ne ya? Harmancıyı tut. Evet arkadaşlar, galiba senaryo restart'a gider. Biz demek yedik zaten. Bu restart'a abi. Dur dur. Bu restart'a çünkü kupaları alamayacağız yani. Kupaları alamayınca da kart vermiyor. Kart vermezsen gelişemiyorsun. Bir anlamı olmuyor. Demek ki harmancı gelmeden böyle bir upgrade yapmak lazım. Oğlum bu harmancı dediği adam harbiden çok bela.
Biz bunu nasıl keseceğiz ki? Abi adamlar bizi yok etti. Birader bir saniye. Çok aşırı yani e, bir hasar vuruyorlar, farkında mısın? Bir dahaki sefere. Allah Allah, bir dahaki sefere de çok manyak hasarları var abi bunların. O zaman ben bunları C T'lemek için sürekli elimde bir tane patlayan zombi tutacağım ya. Hadi bir an evvel iki yüze. Ya sürekli bu herif geldiğinde e, harmancı geliyor. E, iki yüz çıkmaz ki ona. Ama babo bu çok ağır. Dur bak, bir tık daha upgrade yap. Bir tık daha upgrade. Bir daha harmancı geldi, gel. Eğer elimde yeterince okçu olursa bu harmancı dediğimiz bok hiçbir şey yapamaz. Tamam. Oğlum Warrior'un falan içinden geçiyor herif ya. Şöyle bir şeyle durduralım. Abi devi yolla. Buradan devi de kes. Biz de bir tur bir ağlayalım abi orada. Kesiyor bu arada. Galiba kesiyor gibi geldi bana ama güzel dev indirdi. E peki bir şey soracağım. Ben her zaman bu harmancı dehşetiyle mi yaşayacağım? Adamlarınki kaç gold bilmiyorum da onu C T'leyecek şey iki yüz gold. İtici. Uzun menzilli hızlı birim. Oo. İşler çirkinleşiyor. İşler çirkinleşiyor. Hadi bakalım. İlk ikisini upgrade'e veririz direkt. Boksör yolladı. Ben yine aynı üniteyi yollayıp bir E Samet harmancıyı neyle durduracağım? Bir parça burası bizi bir zorladı gibi.
Ön safları oyala. Oy. O çok güzel oldu. Bak okçularımı yeterince koruyabilmem lazım. Okçularımı korursam her şeyi hallederim. Yaklaşık bir dakika var. Tamam, kapının önü siege'de. Arkadan dev geliyor. Güzel. Zaten geçemeseydik arkadan dev geliyordu. Bu da sanırım bizim son savaş hakkımız. Bir tane daha robot geliyor. Bombacı robot. Uçan birim bomba bırakır. E bunu C T'lemek için direkt şey gerekecek o zaman, okçu gerekecek. Eyvah. Eyvah. Ee, onu yiyemedik değil mi? Lan var ya, tam zamanında stunladım ha. Güzel. Arkaya yığabildiğim kadar okçu yığmak istiyorum. Evet, üç x hızında oynayınca hızlı patates ettim. Ama buff'ları falan yakalayamadık tabi. Seviye beş. İlk eğitim bölümünü açtınız. Şimdi aç, takımı seç. Eğitime başla. Eğitim ödüllerini topla. Toplayayım da nasıl? Neyle? Eğitim ödülü olarak ne aldılar peki? Güzel.
Ha, ödül olarak üç birim kart aldılar. Burada altı birim kart alınıyor level yirmi olunduğunda. altı birim kartla hani buradaki adamların bir şekilde tiyarlanması sağlanıyor. Yani uzun e, vakitler harcarsan bir şekilde harcadığın vaktin karşılığını alırsın diyor oyun. E, bu elden sonra da sanırım robotların şeyi açılacak. Ay tamam. Terminus. Böyle bir Terminator gibi bir şey yollayacak eleman kafamıza. Anladım. Bu eli de oynayalım. Ardından ufaktan videonun sonuna gelelim efendim. Arada bayağı mesafe var. Güzel. Bir tane yolla. Bir tane arkasına okçu yolla. Hızı iki x al. Bizim adamlar level beş oldu hocam. Eyvah. Oy var ya. Bence fevkalade bir e, hamle oldu bu. Şimdi bu adamın tek bir sıkıntısı var. O neymiş ya? Alev topunu da bu adama saklayacağım. Dev bir çıksın. Ha. E dayı bu dev uzun menzilli. Ne bulduysak vuracağız kafalarına. Bulduğunu parçala hocam. Alev topuna gerek kalmadan parçaladı. Ve muhtemelen bütün yıldızları aldık. Robot sandığıysa bize oy deli dehşet damage atan adamı verdi. Önünde rastgele oyalayacak bir tane tank olsun. Affetmez abi, deli dehşet damage çıkarıyor tank. Her neyse sevgili arkadaşlar. Bu oyunda böyle bir yapımda efendim. Umarım izlerken keyifli güzel zaman geçirmişsinizdir. Benden bu videoluk bu kadar. Diğer mobil oyun videolarında görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.